Doğalgaz faturası var. İGDAŞ tarafından düzenlenmiş. Burada biz müşteriyiz. İGDAŞ bize hizmet satan bir satıcı. Faturanın tarihi, faturanın toplamı. Bu arada fatura açık hesap. Ne zaman ödenecekmiş bu fatura? Vadesi 24 gün sonra 30.12'de ödenecek bu fatura. Şu anda sadece faturanın girişini yapacağım. Ödemesini daha sonradan ayın 30'unda yapmış olacağım. Şimdi fatura toplamı ne kadar? 1000 lira masrafın kendisi, 180 lira KDV'si, fatura toplamı 1180. Bu bir masraf faturasıdır. Masraf faturalarını fatura modülünden girişini yapacağız. Fatura modülüne geldim. Yeni fatura. Ne faturası yalnız bu? Gider faturası. Gider. Tarih 06.12.2021. Bu faturayı bize kesen firma İGDAŞ. İGDAŞ burada yok. Dolayısıyla tamamlayacağım. İGDAŞ'ı 336 ile kodlamak istiyorum. Çünkü mal alışı ile ilgili bir cari hesap değil bu. En son 03'te kalmıştım. Evet, cari hesap kartını açmak istiyor musun dedi. İGDAŞ. Buradan adres bilgileri varsa gireriz. Şimdi ben pas geçiyorum burayı. Bağlantılara geldim. Satıcı ve muhasebe kodu 336. İsterseniz 336'yı şöyle bir bakalım. 01 var, 02 var. O halde bu 03 olacak. Bu yeni bir alt hesap açılmasını istiyorum buna. Cari hesap kartımı tamamladım. Ama önce program hesap planında olmayan 336.03'e bir alt hesap açtı. Bunu da onayladım. Cari hesap kartımı tamamladım. Gelelim buraya. İGDAŞ'tan ne aldık? Stok almadık, hizmet aldık, masraf. Yaptığımız giderlerimiz için hizmet kartı açıyoruz. Hizmet kartı hiç daha önceden açmadığım için boş burası. 770'e bir masraf çünkü buna bir kod vereceğim. 770'e 1 diyelim buna. Enter. Bu hizmet kartı bulunamadı. Bu arada şöyle bir hatırlatma yapalım. Faturalarda eğer mal alıp satıyorsak stok kartını kullanıyoruz. Hizmet alıp satıyorsak hizmet kartını kullanıyoruz. Onun için burada hizmet kartı tanımlamak istiyor musunuz diye sordu. Başta hizmet kartı seçtiğim için. Evet dedim. Şöyle bir ekran geldi. Şöyle bir pencere geldi. Bu pencerede ben aynı stok kartında olduğu gibi hizmet kartı tanımlayacağım. Hizmetin adı doğalgaz gideri. Doğalgaz masrafı için. KDV oranı %18. Hesap kodu 770'in altında.
Dışarıdan sağlanan fayda ve hizmetler. Onun da altında doğalgaz giderleri bakın 770'e 301. Bu alt hesapları biz ilk başta açmıştık. Bu hesabı seçtim. Hizmet kartı muhasebeden şu hesapla eşleşmiş olacak. F2 kayıt dedim. Tamam dedim. Hizmet kartlarımın arasında bir tane doğalgaz giderine ait hizmet kartı var. Şimdi miktar bir tane geliyor. Fiyat faturanın tamamını yazacağım. Faturanın tamamı ne kadar? Şöyle bir dönelim. KDV'siz kısmı 1000 lira. Hemen o KDV'siz kısmını buraya fiyata direkt elimle yazıyorum 1000 lira. Miktar fiyat çarpılacak. Otomatik olarak üstüne KDV eklenecek. Fatura toplamı 1180 lira olarak oluşacak. F2 kayıt dediğimde faturayı kaydetmek istiyorum. Ama önce resmi muhasebeye yansımasını sağlayacağım. Eş zamanlı olarak evet dedim. Ve bu işlem, bu masraf faturası muhasebe defterlerine bu şekilde yansımış oldu. 3 tane hesaba hareket girmiş olduk. Devam ettim. Hem faturamı hem bu faturaya ait muhasebe fişini oluşturdum. Bu faturanın muhasebe fişini önce ekranda bir görüntülemesini yapayım. 770, 191, 336. Daha sonra bunun çıktısını alabilmek için bunu program dışına, masa üstüne, şu klasörün içine 8. işlem 1. adıma ait muhasebe fişi.